Evet dostlar, hepinize merhaba. Yine bir üretim sezonunu daha hayırlısıyla geride bıraktık. Güzel, verimli, bereketli bir sezon oldu. Elimizdeki imkanlara göre, kuş sayımıza göre gayet güzel sayıda yavru aldık bu sezon. Şimdi bunlar da elimde bıraktığım damızlıklarım. Şu sol taraftaki kuş zaten geçen senenin erkeklerinden. Bu sene bu kuşumuz güzel eş tutup gayet güzel yavrular verdi. Bunu önümüzdeki sene içinde bu turuncu kanı arkadaşlar, yani turuncu renk kanını elimde tutmak için damızlık olarak kendime ayırdım. İnşallah seneye de bu kuşumuz yine eşe atıp bu turuncu renk ve tonlarını almaya çalışacağız. Buradaki yavrumuz da bu senenin yavrularından bir tane bir erkek ayırdım. Bu soldaki kuşun yavrularından bir tanesi bu. Bu da gördüğünüz gibi gayet sağlıklı, güzel bir kuş oldu. Biraz şu anda o ilk yavruluk tüylerini atıyor ve artık yetişkin tüylerini yavaş yavaş bürünmeye başladı. O yüzden biraz rengi gördüğünüz gibi böyle hafif beyazlıklar, böyle alacalıklar var gibi ama normalde babası kadar olmasa da yine baskın bir turuncu renge sahip. Babası da oldukça ağır bir tüy dökümü geçirdi. Normalde kuşlar bu kadar ağır tüy dökmezler ama bu kuşumuz oldukça ağır bir tüy değişimi yaşadı. O yüzden buna da farklı, biraz dozu yüksek bir bakım yaptık. Protein dozu yüksek bir bakım yaptık. Maşallah gördüğünüz gibi bayağı bir toparladı. Kuyruk tüyleri yeniden çıkmaya başladı. Göğüs tüylerinin yapısı da yeniden oturmaya başladı. Bayağı bir perişan bir görünümü vardı bu kuşun. Kafeslerimiz de bu arada boşaldı tabii. Bu senenin yavrularını büyük ölçüde sahiplendirdik. O boşalan kafeslerden bir tanesine Hint bülbülüm irmiği koydum. O da bu geniş kafeste biraz rahat etsin, uçuşsun. Burada keyfi gayet yerinde görünüyor. İrmik. Zaten takip eden arkadaşlar biliyorlardır. Elimde besleyip büyüttüğüm evcil, ele alışkın bir Hint bülbülümüz. Onu da bu boşalan büyük kafeslerden birine koydum. Bu kafesler hep boşaldı. Geçtiğimiz günlerde toplu bir sahiplendirme yaptık arkadaşlar. Yavruların çoğu ve geçen seneki kuşlardan da, yetişkin kuşlardan da bazılarını o toplu sahiplendirmede verdik. En son olarak burada da dişi kanaryalarım var. Bunlardan iki tanesi zaten şu yan yana duran kuşlar.
En sağdaki çekim yer değişti. Şu turuncu olan kuş arkadaşlar, şu ön taraftaki. Bir de şu arka tünekteki şimdi bu tarafa geçti bakın. Şurada, evet, tam şu öndeki şu kuş. Bu da benim elimdeki yaş yetişkin damızlık kuşlardan. Onun haricinde diğer 3 tanesi, 2 beyaz ve bu biraz sarılı turuncu yavrumuz da dişi arkadaşlar. Yani büyük bir sürpriz olmazsa bunlar bu sene yetiştirdiğim dişilerden olacak. Tabii bazen çok geç ötüşünü açan kuşlar da olabiliyor. Öyle olduğunda sürpriz bir şekilde hani dişi olarak bellediğiniz bir kuş sonradan erkeğe dönmüş oluyor. Bakalım bunlarda bir sürpriz beklemiyorum ama çünkü şu ana kadar hiçbir ötüş yapmadılar arkadaşlar. Sadece şu orta tünekte duran, şu biraz hatta kafa üstünde biraz onun yeni bir tüy dökülmesi var. Oradaki tüylerini değiştiriyor. O kuşumuzun ufak da olsa bir erkek olma ihtimali var. Onun kardeşi erkek çıktı. Onu sahiplendirdik. Bu kaldı elimde. Yani tabii bunlar erkek çıkması artık çok önemli değil. Hatta dişi olmaları daha iyi arkadaşlar. Çünkü elimde genç dişler olmuş olur önümüzdeki sezonlar yetiştirmek için. Evet, kanaryalarımızda üretim sezonunun ardından son durum bu şekilde arkadaşlar. Bu arada muhabbet kuşlarında da yeni gelişmeler var. Onlara da bir bakalım şimdi sırasıyla. Dostlar, muhabbet kuşlarıma da burada yeni bir kafes düzeni yapıp onlara böyle burada katlı kafes alıp yeni bir açılım yaptık muhabbet kuşlarımda. Mesela bu gösterdiğim çift, bunu arkadaşlar yakın bir zamanda edindim. Erkek de dişi de yeni. Erkek gördüğünüz gibi yetişkin bir erkek. 1-2 yaşlarında yetişkin bir erkeğimiz. Dişi olan henüz arkadaşlar tahminime göre şöyle bir 4,5-5 aylık bir dişi. Şöyle bir iki aya kadar kızgınlığa girmesini bekliyorum. Erkekle uyumlar çok güzel oldu. Daha önce ben bu erkeğin yanına başka bir dişimi koymuştum. Ona karşı ilgisiz kaldı. Biraz da kavga da ettiler. Ama bu mavi kuşumuzla çok güzel bir uyum yakaladı erkek kuşumuz. Bunların anlaşmaları çok güzel. Yuvaya girip çıkıyorlar. Yuvaya artık hani bir üreme mekanından ziyade bir oyun alanı olarak da görüyorlar. Bakın sürekli böyle içeri girip çıkıyorlar. Özellikle erkek yuvayı çok seviyor. Dişi de kısa zamanda erkeğe kendini sevdirdi ve şu anda böyle birbirlerinin kaşımaları olsun, işte yem kusmaları vesaire olsun. Anlaşmalar çok güzel. İnşallah bir terslik olmazsa 1-2 ay içinde bunlardan bir atak bekliyorum. Burada daha önceden beri beslediğim bir çiftim var. Bunların en son iki yavrusu oldu. O yavruları büyüttüler. Onları da daha bugün ayırdım arkadaşlar yavrularını. Şimdi yeniden çiftleşmeye de başladılar. Birkaç gündür çiftleşmeyi sürekli görüyorum. İnşallah bunlar da o ayırdığımız yavruların arkasında yeni bir kuluçkaya başlayacaklar. İnşallah bu sefer biraz daha fazla sayıda yavru büyütürler. Genelde çünkü 2-3 yavruları oluyor bu çiftin. İnşallah bu sefer şöyle 4-5 yavru bir kuluçka olur arkadaşlar.
Burada da yine benim önceki yıllardan beri beslediğim bir çiftim var. Bu çiftim üretim açısından gayet verimli. 8-9 yumurtaya kadar yumurta yapıyor arkadaşlar buradaki dişi. Yalnız bu son kuluçkasında ilk defa olmak üzere 8-9 yumurta yaptı yine ama maalesef hepsi boş çıktı. İlk kez böyle bir şey oldu bu kuşta. Daha önce hiç boş yumurta vermezdi. Şimdi biraz kendileri dinlenmeye aldılar. Yeni çiftleşmeleri hiç görmedim bunlarda. İnşallah bunlar da yeniden bir kuluçka yaparlar. Bilmiyorum, bu sefer aslında çiftleşmeler de oluyordu ama neden yumurtalar boş oldu anlamadım. Demek ki çok etkili bir eşleşmeleri olmamış. Yine de çok büyük bir ters sayılmaz arkadaşlar. Bu çiftimizden bayağı bir yavru aldık. İnşallah yeni yavrulara gelecek bunlardan. Son olarak burada bir çiftim var. Bu sağdaki kuşum arkadaşlar benim evcil kuşum. Bıdık, onu bilenler hatırlayacaktır. Kanalda birçok videosu var. Bakın gel. Gel bakalım Bıdık. Bıdık. Oğlum gel bakalım. Bıdık aynı zamanda da konuşan bir kuş arkadaşlar. Çok kolay kelime öğreniyor. Ben ona bir süre içeride baktım. Bakın şimdi parmağımla oynamaya başladım. Halen konuşmaya böyle bizimle ilgilenmeye devam ediyor. Ben onu bu sefer bir eşe atmak istedim arkadaşlar. Böyle evcil olan muhabbet kuşlarının eş tutması biraz zor oluyor. Çünkü yanına koyduğunuz kuşu hemen benimsemiyorlar ama Bıdık son 1-2 gündür bakıyorum yanına koyduğum dişinin farkına varmaya başladı. Ona kur yapmaya çalışıyor. Ama buradaki sıkıntı dişi kuşumuz. O da arkadaşlar şöyle yeni kızgınlığa girecek bir kuş. Tahminimce bir 4,5-5 aylık var bu da. Bu kuşumuz bıdığa karşı ilgisiz ve onu sürekli böyle gagalayarak yanından uzaklaştırıyor. Ama tabii bıdık onunla böyle ilgilenmeye devam ettikçe, ona kur yaptıkça sonunda onun direncini kıracaktır. Olmazsa da yeni bir dişi koyup onunla deneriz arkadaşlar. Bunlardan açıkçası şu anda çok bir umudum yok. Bunları deneme amaçlı böyle bir araya koydum. İnşallah bir sürpriz yapıp yakın zamanda böyle bir kuluçka başlatırlar. Bunlara yuvalık da takmadım. Diğerlerinde yuvalık var. Ben yuvalığı hemen takıyorum arkadaşlar kuşlara. Şu an elimde fazla yuvalığım yok. En kısa zamanda bir yuvalık edinip bunlara hani anlaşsalar da anlaşmasalar da bir yuvalık takacağım. En son burada yukarıda ayırdığım dediğim çiftin arkadaşlar yavruları. Daha onları bugün ayırdım.
Biri babaya, biri anneye benzedi. Böyle sarı, diğeri parçalı beyaz renkte oldu. İkisi de erkek arkadaşlar bu kuşların. Yavaş yavaş yem kırmaya başladılar. Şuraya da suluklarını koydum. Daha içtiklerini görmedim ama oraya da hani içgüdüleri onları böyle yönlendirecek ve gelip içecekler o sudan da. Şu ana kadar yem kırmaları güzel. Özellikle asbur koydum. Normal muhabbet kuşu yemeğin yanında. Şurada göstereyim şöyle tozlarını. Bugün hep bunları onlar çıkardı. Asbur özellikle yumuşak kabuklu, kabuğu çıkarılması kolay bir yem olduğu için yavrulara onlardan mutlaka vermek lazım. Zaten bunları yavaş yavaş kırmaya başladıkça diğer normal muhabbet kuşu yemlerine de alışacaklardır arkadaşlar. Bu beyaz parçalı yavruyu bir arkadaşın 1 yaşındaki sarı bir dişisiyle takas yapacağız arkadaşlar. O dişiyi buradaki kuşlarımdan biriyle eş yapmak istiyorum. Ya da onu yedeğe alırım. Yani eşleriyle anlaşamayan bir kuş olursa onu denemiş oluruz. Bu arada Bıdık konuşmaya başladı. Cici kuşlar başladı. Bıdış, bıdış, bıdış kendi adını söylüyor. Ben ona yaklaşınca böyle çekim için hemen tabii o moda girdi. Şşt, hadi bakalım. Evet dostlar. Bir üretim sezonunun ardından son durumlarımız böyle. Gördüğünüz gibi kanaryalarımızda kafesler boşaldı, damızlıklarımızı ayırdık. Yeni sezona bu kuşlarımızı hazırlayacağız. Bakımlarıydı, işte sonbahar, kış bakımları, kürleri vesaire derken bunları yeni sezona hazırlayacağız. Bu tarafta da muhabbet kuşlarını biraz sayılarını arttırdık. Yeni çiftler, yeni eşleşmeler yaparak bir muhabbet kuşu açılımı yapmış olduk arkadaşlar kümesimizde. İnşallah bunlardan da umduğumuz gibi güzel sonuçlar alırız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bu aralar videolarımıza biraz ara vermiştik. Bir süredir video gelmedi ama yeniden hızlandıracağız arkadaşlar videoları. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu beğenileriniz ve abone sayımızın artması bizi her zaman teşvik eden şeyler arkadaşlar. Desteğinizi esirgemeyin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.